Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, bugün de Engin abinin moderatörlerinden biri olan, belki de en iyi adamdır kim bilir, Yunus Balina'nın hesabına arkadaşlar kadro kuracağız. Sizlerin de kadrosunu kurmamı istiyorsanız Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresim şimdi bir yerlerde çıkacak. Kendisi 5-2-1-2 dizisini seçmiş ve de menajerimize Ziegler olacak. Yani 87 hızlı kontra ataktan bir tane kadro kurmaya çalışacağız. Sizlerden iyi beğeni istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım kadro kurmaya geçelim. Şimdi kaleci arayacağız ilk önce. Kaleci kısmına baktığımızda Yunus'un hesabını az çok ben biliyorum dostlar. Ama hangi kaleciler var, nerede, hangi oyuncu var o kadarını bilmiyorum. Oğlum bayağı kaleci varmış lan adamda. He, şimdi işin rengi değişti hoca. Ben kimi alırsam kaleye? Bir şey diyeyim mi? Sommer'i almak istiyorum dostlar. Sommer'le başlamak istiyorum. Yani şimdi belki kötü kadro kuracağım ama Sommer bu arada 90 değil mi? Kötü bir kadro kuracağım belki ama ben kendime göre kuruyorum. Şimdi stoper hattına geldiğimizde oğlum ne adamlar var lan adamda. Ya bir de full değil bunlar ha. Rüdiger'i, Çağlar'ı, o bu şu A, B, C, D, E, F, G. Franz Beckenbauer. Vay vay. <clears throat> Beckenbauer'ı bulmuş. Bastoni. 99'luk Bastoni sanırım ondan. Onu da aldık. Daha sonra Ruben Dias var. Rüdiger de var ama Ruben Dias da yok edici bir kart. Bir şey diyeyim mi? Kounde'yi şimdilik sağ beke çekerim ben. Sağ bekte oynasın benim için. Kounde'yi biliyorsunuz sağ bekte nasıl değerli olduğunu. Guardiola'nın ha normal kartıymış bu. Ben Epic zannettim. Daha sonra stopere bir isim daha çekeceğim. Stopere bak çekeceğim başka bir isim kim olabilir? Yani Ruben Dias demiştik. Ruben Dias çekelim bir heyecanlandım lan bir an. Şimdi stoperi yedekleyeceğiz. Lucas Hernandez'i alabilirim yedeklere. Bir yedek daha almam gerekiyor. O da Marquinhos olabilir. Sağ beki de yedeklemiş olur Marquinhos. Defans orta sahada bile oynar. Sol beklere geçtik. Sol beklerde kimler var? Bak Theo Hernandez olabilir. Andre Robertson. Kesinlikle bu adam çok beğeniliyor. Kadroyu şimdilik aldık bakalım. Bu arada şeylere bakıyorum. Ha, tamamdır, onlarda sorun yok. Sol beki yedekleyeceğim bir isim daha lazım. O da tabii ki Theo Hernandez olacaktır. Theo'yu da aldım. Şimdi sağ beki almış oldum zaten. Sağ beki de birisiyle yedeklemem gerekecek. Alexander Arnold var, Pavard var, Albert Ferrer var, Eşref Hakimi var, Alexander Arnold var, Kimmich var. Şimdi Kimmich'i alabilirim. Kimmich hatta Dos'a koyayım şimdi. Göbekte de oynar, Dost'ta da oynar. Kimmich olabilir. Hem orayı da yedeklemiş olur Kimmich.
Vallahi vay, Andrea Pirlo kesinlikle denemek istiyorum dostlar. Pirlo biliyorsunuz ki Yunus'la yaptığım maçta ağzımıza tükürmüştü bizim resmen. Daha sonra dostu alacağım başka bir isim. Kimmich'in burada bu kartı varmış. O yine sağ bekte oynar. Dosta koyacağım başka bir isim Casemiro olabilir. Riis olabilir. Riis yok edici kartı. Riis'i aldım buraya. Daha daha sonra bir ofansif orta sahaya ihtiyacım var. Göbek orta saha da olur. Göbeğe başka bir isim de alabilirim. Şimdi göbeğe alabileceğim başka bir isim var mı diye şöyle kontrol ettiğimde Guti var. Barella var. Lothar Matthäus var. Lothar Matthäus. Logar değil, Lothar düzeltiyorum. Kimmich'le yer değiştirebilir. 99'luk orada kalsın bakalım. Guti'yi de yedeklere çekiyorum dostlar. Guti de yedek ismimiz olmuş olsun. Başka ofansif orta sahaya geçiyorduk. Ofansif orta saha arıyoruz şu an. Oğlum Hoffman falan var lan. Ne biçim adamlar var. Çeşit çeşit adam var ha. Hakan'ı kesinlikle sevmiyorum derken benim en istediğim isim Ronaldinho. Adamı aldım koydum ofansif orta sahaya. Orayı yedeklememe gerek yok. Messi var. Forvet'e yapıştırdım. Neler neler oluyor. Nefesim gitti bir an. Başka baktığımızda böyle forvette sol açıkta Neymar'ın bu kartı da var lan. Oğlum, oğlum ne oluyor? Neymar'ı aldım şimdilik yedeklere çektim. Neymar yedek olacak. Kylian Mbappe'si var. Mbappe'yi forvete şimdilik koydum. Daha kimler var? Kimler acaba? Yukarıya gittikçe bir heyecanlanıyorum yani bir şey oluyor. Messi'nin bu kartı mı desek, o kartı mı desek bence o kartı kalsın. Sen ne diyorsun oğlum? Rummenigge var. Rummenigge. Rummenigge'yi yapıştırdık kadroya. Vincent Aboubakar falan. Oha. Çeşit çeşit adam var ha. Şuradaki adamlardan 10 tanesi bende olsa yemin ediyorum ne güzel olur. Daha yukarı çıktığımda Lewandowski, paketler, Haaland var. Haaland. Haaland'ı kesinlikle yedeklere almamız lazım. O zaman riski kadrodan çıkarıyorum. Daha sonra Lewandowski de var. Ronaldo da var ama ha, şimdi işin rengi değişti. Lewandowski'yi alabilirim. Ronaldo'yu da alabilirim. Salah da olabilir. Çünkü fırsatçı golcü Salah. Ronaldo'yu alıyorum. Ronaldo gel lan. Adam gelmek istemiyor. Ronaldo'yu kimin yerine alsam Mbappe'yi şutluyorum dostlar. Messi'yi de yedek başlatacağım. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Gelişimi şuradaki yerleri de ayarlayalım. Kaptanımız Rummenigge olsun bence. Uzun serbest vuruşçu. Ölü yaprak atabilen kim vardı? Andrea Pirlo ölü yaprak vuruyor mu? Bir dakika. Andrea Pirlo'nun ölü yaprağı var mı diye bir bakalım. Pirlo'nun ölü yaprağı yok. Lothar Matthäus'un var mı?
Matthäus'un da yok. O zaman Ronaldo'yu uzun serbest vuruş yapacağız. Onun öyle yaprak olduğu için ama Ronaldo da 72 vuruyor abi. O çok kötü ya. Kısa frikikçi olarak Andrea Pirlo tabii ki de. Şimdi soldan sağ ayaklı kullanır. Pirlo'ya değil de Ronaldinho'yu kullandırmak istiyorum. Pirlo'nun da şimdi falsosu iyi ama Ronaldinho daha güzel vuruyor toplara. Sağdan da sol açar. Onu da Andrea Robertson açsın. Baktığımda hücuma katılacaklardan iki kişi seçmem lazım. Ruben Dias birinci olsun. Bastoni ikinci olsun. Hatta bir isim daha seçsek o da Cristiano Ronaldo olsun. Şöyle bir kadro kurmuş olduk. Vallahi var ya mükemmel ha. Helal olsun. Hadi bakalım maçlara geçelim. Evet, iki yıldızlı iki dişi bir rakip geldi. Bakalım kim geliyor.
Akıt.
Şuradan Pirlo'yu dost yapmak istiyorum. Fazla ileri çıkmasın. Morallere baktığımızda herkes normal gelmiş. Bir şey diyeyim mi? Ronaldo'yu ben aldım ama Ronaldo'nun yerine dostlar şuradan Messi ile başlamayı düşünüyorum. Rakibin kadroya baktığımızda rakibin kadroda fena bir kadro sayılmaz. Oynat bakalım. Evet, stat tıklım tıklım dolu. Bakalım Engin abinin sağ kolunun kadrosunda maçı kazanabilecek miyiz? Evet, rakip bir türlü topu bırakmıyor. Lan iki kişi kaldık, alamadık topu. Dumfries. Şimdi Robertson alırız. Alırız lan, dalın dalın şu topa, bakmayın. Bakmayın. Ulan Sommer ne yaptın? Yiyor sandım var ya. Saka son anda yan Sommer. Bizim oyuncular püsküt gibi bakıyor valla. Anlamadım niye öküz gibi bakıyorlar. Öküzün trene baktığı gibi bakıyorlar ya. Baskı yapıyorum, yapmıyorlar. Allah Allah. Herhalde o kadar oyuncuyu benim tablet mi kaldıramadı? Ne oldu anlamadım. Bastoni ters mi kafa? Taç. Pirlo. Pirlo gördü. Rummenigge. Rummenigge vurdu defanstan dönen top. Neymar vurdu kafayı. Şimdi Kunde yetişti topa. Döndü geriye Lothar Matthäus. Matthäus'tan Robertson. Çıkar şu ayağındaki topu. Çıkar çıkar. Gözünü seveyim çıkar ya. Gözünü seveyim ya.
Amına kodumun ibnesi seni.
Ronaldinho Messi'yi gördü. Lionel Messi. Lionel Messi.
Al kırdın kırdın.
İşte bu. 35. dakikalarda öne geçiyoruz. Messi olmazsa takım olmaz. Rummenigge. Rummenigge aldı. Şutunu çekti Rummenigge 2-0.
Bağışlamam.
Messi aldı. Şimdi Rummenigge. Rummenigge Messi gördüğüne. Messi'den Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Messi'ye. Mükemmel bir oyun görüşü. Mükemmel bir şut Dumfries'ten sekiyor top. Kaleye gideydi o. Çok güzel olacaktı. Ve ilk yarı 2-0 önde kapatıyoruz. Çok iyi oynadığımız söylenemez. Çok kötü oynuyorum ama yapacak bir şey yok. İkinci yarıya geçiyoruz. Lionel Messi'nin vuruşuyla ikinci yarıya başladık. Şimdi Lothar Matthäus'tan Messi'ye. Messi'den Rummenigge'ye. Tekrar. Messi ile aldım topu. Messi gitti. Messi Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho. Ronaldinho. Saliba son anda. Livakovic ileriye gönderdi. Şimdi gerilerden gelen Franz Beckenbauer.
Yok.
Ronaldinho'dan harika bir pas. Lionel 3-0.
Vay benim anam babam, vay benim padişahım.
Messi aldı. Matthäus. Şimdi Rummenigge. Orada Ronaldinho. Orada Andrea Pirlo. Andrea Pirlo 4-0. İşte bu. Pirlo'yu dost yaptık ama Pirlo gene öne çıkıyor. Ben anlamadım. Şimdi Gaucho. Rummenigge. Gaucho. Lan lan lan. Fazla pas yapıyoruz. 5'e atamıyoruz ya. Diaz. Diaz'dan Ronaldinho. Şimdi Rummenigge. Messi. Messi son anda kaleci çeliyor ve maç bitti 4-0. Ve sizleri seviyorum dostlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.